Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Geçtiğimiz aylarda haklarında çıkan aşk iddialarıyla bizi de şaşırtan Farah Zeynep Abdullah ve Athena'dan Gökhan Özoğuz ortaya atılan haberleri ışık hızında yalanlamıştı. Biz yalanlamalara da alışırız neyse ki. İkiliyi bu olaydan sonra uzun süre yan yana görmezken Özoğuz'un Melis Ülken'le on üç yıllık evliliğini noktalamasının ardından aldığı ilk sahnenin kulisinde Farah Zeynep Abdullah'ı gördük. Athena konseri sonrası kameralardan kaçmak için mal kabul kapısından çıkan Abdullah bu kez beklenmediği yerde yakalandı. Gossippasta'ya gelen bir haber doğrultusunda ikilinin birlikte Londra'ya gittiğini öğrendik. Önceki gün ise ikilinin yine birlikte olduğu iddia edildi. Hayırlısı ya artık. Bakalım. Oyuncu Beste Kökdemir, iş insanı Fazlı Erdinç Çatak'la geçtiğimiz günlerde nikah masasına oturdu. Düğün günü bebek bekledikleri müjdesini veren Kökdemir, önceki günse bebeklerinin cinsiyetini açıkladı. O anları kayda alan çift son derece samimi bu videoyu takipçileriyle paylaştı.
Herkese merhaba. Bu zarfın içinde bizim çocuğumuzun cinsiyeti var. Bakamayacağım galiba.
Erkek mi? Erkek mi? Erkek mi değil mi? Doğru okuduk.
Evet.
Bir şeyler yapalım.
Vay be!
<laughs>
Benim oğlum oluyor.
Eşinin hatta doktorunun kız bebek tahmini üzerine oğulları olacağını öğrenen çiftimiz şaşkınlık ve mutluluğu bir arada yaşadı. Şimdilerde annesiyle Çeşme'de tatilin keyfini çıkartan oyuncu Merve Boluğur, Yıldız Tilbe konserinde eğlendiği anları sosyal medya hesabından paylaştı. Asıl bombamızsa Boluğur'un annesinden geldi. Oyuncunun annesi ağzından kızının şimdilerde yeni bir aşka yelken açtığını kaçırmış bulundu. Gizemli ismin kim olduğu merak konusu olurken bizim tek isteğimiz Boluğur'un artık aşkla da saadeti yakalaması. İtali Can Yaman memleketini gezdirmek için yeni aşkı D J Sara Bluma'yı Türkiye'ye getirmişti hatırlarsanız. Bodrum'da yazın keyfini çıkartan ikili aşklarını bir kez daha gözler önüne serdi. Çift çekildikleri kareleri sosyal medya hesaplarından sevenleriyle paylaştı. Bir magazin turumuzun sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.